İlerleyin. Geldik en sonunda onların yanına. Bizi orada sanıyorlar. Biliyorum. Bizi orada oradan geleceğimizi sanıyorlar. Sessiz ol. Çok iyi. Diğer asker. Şuradaki askeri öldür. Ben de şuradakini öldüreceğim. En sonunda ölmüş. Can yeleği takmış. Geri zekalı. Gördüm. Asker kalmadı. Ateş! Tak! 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 Yes be! Hepsini aldık. Gidelim hadi gizli yerlerine. Koşun! Koşun! Bombayı imha et. İmha, imha et bombayı. Koş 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 koş. Koruyorum.
Tamam, imha edildi.
Ve bu savaş burada biter.